Bu oyunda her adım attığımızda ölme ihtimalimiz yüzde bir artıyor. Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle ilginç bir oyuna karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyunda mantık aslında çok basit. Görmüş olduğunuz gibi burada uçsuz bucaksız bir merdivenimiz var. Ve bu merdivenin her basamağında ölme ihtimalimiz yavaş yavaş artıyor. Görmüş gibi ilk basamakta yüzde sıfır ihtimalle ölüyoruz. Sonra yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört. Bu sürekli sürekli artıyor. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Şu an yüzde dokuz ihtimalle ölme ihtimalimiz var. Ölmedik. Hop yüzde on ölmedik. Güzel. on bir, on iki, on üç, on dört ve abi maalesef on dörtte gittik. Toplam beş yüz para kazandık. Amacımız bugün bu oyunun sonuna kadar gitmeye çalışmak. Bakalım neler yapabileceğiz. Mesela az önce yüzde on dörde kadar ilerleyebilmiştik. Bakalım şimdi ne kadar ilerleyebileceğiz abi. Şu hızlıca ilerliyorum şu an. yüzde on iki, on dört. Bak on dörde bu sefer geçtik. on yedi, on sekiz. Oğlum hala devam ediyoruz bu arada bak. Şu an on dokuzdayız. yirmi. Ne oluyor? Tahmin edin sizce nerede öleceğim? Çabuk abi. Çabuk şu an tahmin edin. Sizce nerede öleceğim? Bakın bekliyorum yazmanızı yorumlara. Ya- yazmanızı bekliyorum. Şu an yirmi birdeyiz. yirmi birin üstünde bir sayı yazmanız lazım tabii ki de. Belki de direkt yirmi ikide öleceğiz. Hazır mısınız o zaman? Ben diyorum ki abi yirmi üçte gideceğiz. Hazırsanız zınk. Harbiden direkt yirmi ikide gittik ve bin beş yüz para kazandık bu sefer. Şimdi buradan upgrade alabiliyormuşuz, hızımızı arttırabilecek. Hemen şöyle abi iki tane hız arttıran upgrade aldık. Böylece ne olacak? Daha hızlı bir şekilde gidebildiğimiz için daha fazla para kazanacağız. Tabii ki de ölme ihtimalimiz değişmiyor. Yine çok hızlı bir şekilde ölebiliriz ya da çok yavaş da ölebiliriz ama burada muhabbet çok hızlı bir şekilde ileri gideceğimiz için sürekli para kasabileceğiz. Mesela şu an yine bin dört yüz para kastık abi. Koş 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 koş. Oo, yüzde beş ihtimalle falan öldük. Bayağı şanssızız. Burada ne yapıyorsunuz? Daha fazla bu tarz videoların devam için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Hem böylece de benim çok mutlu edersiniz. O zaman devam ederiz. Az önce niye o kadar şanssızlık bilmiyorum ama ya, ya, ne oluyor oğlum? Saniyesinde ölüyoruz. Aa, kafayı yiyeceğim. yüzde sekizde falan öldük herhalde ha. Vallahi yine bak, dur bakayım. Tamam şu an güzel gidiyoruz. on dört, on beş, yirmiye gel gelemedik yine ya. Vay arkadaş ya. Burada hızımızı yüzde yüz arttıran bir şey varmış. Hızlıca bunu da alalım. Şimdi bunların hepsi aldıkça birleşiyor mu bunların özellikleri, yoksa en son hangisi iyiyse onu mu kullanıyoruz? Emin değilim açıkçası ama şu an bayağı bir hızlandık gerçekten de. Ve kaçta öldük abi? Abi dört yüz para kazandık. Harbiden çok ayıp. Ve burada aha şey var. Yaşama ihtimalimizi arttıran şeyler varmış abi. Hızlıca bunları da aldık ve görmüş olduğunuz gibi artık yüzde dört ölmemiz gereken yerde yüzde iki ölüyoruz. Yani ihtimali biraz daha azalttık gibi düşünebilirsiniz. Ona rağmen çok hızlı bir şekilde gittik ama. <laughs> Hemen şöyle bir para kazandım. Bu arada iki kat para oyunda dokuz Robux'muş. Hızlıca bunu almak istiyorum. Bu arada şansa bağlı abi yanlışlıkla update zaman denk geldim herhalde. Admin abuse gelecekmiş. Admin abuse. Ne oluyor oğlum? Sahne... yüzde bir ihtimalle öldüm bak. Niye biliyor musunuz? Buralarda yüzde sıfır ihtimalle ölme hakkımız var. Ben burada öldüm. Abi şaka mı? yüzde bir burada ölme ihtimalim. Vay arkadaş. Bir şey değil mi? Bu oyun harbiden bir şeyler, yani bilmiyorum. Bir şeyler oluyor şu an. Oğlum şaka mı bu? Takır tukur ölüyoruz şu an ya. Dur hemen şöyle ölme ihtimalimizi azaltacak bir şey aldım abi. Tamamdır. Artık yüzde beş daha az ölme ihtimalimiz var. Hadi nereye gideceğiz abi? Rekor kırar mıyız? yüzde on dokuzların orada öldük. Neyse. Devam devam. Böyle para kasacağız. Şimdi birazdan abi şu orta yere bir gitmek istiyorum. Bu ne mesela? Meet at... Aa dur. yüzde yetmiş beşte sanırsam bir adam varmış. Onunla konuşmamız lazımmış abi. Gidelim bakalım hızlıca. Aha pet falan var. Biz onları almadık. Dur hemen bir onları alalım abi. Hemen şöyle iki yüz elli paralık petlerden bayağı bir açacağım bakalım. Diğeri de yirmi beş bin para. O birazcık pahalı şu an bizim için. Direkt otomatik varsa hatta üçlü üçlü aslında abi. Çok güzel. Nasıl bunu bedava yapmışlar hiçbir fikrim yok gerçekten ama. Bakalım. Şimdi zaten rabbit atacağım. Çünkü rabbit atınca direkt iki kat daha fazla para kazanma veriyormuş.
Ama paramız vesaire sıfırlanacağı için bari paralarımızı buradaki petlere harcayalım abi, bir anlamı olsun. Ve şu an hiçbir şey çıkmıyor, farkında mısınız? Sadece kedi köpek yani sonunda bir tane farklı bir şey çıktı ya sonunda. Harbi bayağı şanssızız. Ne oluyor abi? Allah Allah. Yüzde bir de öldüğümde anlamam lazım şanssız oldum gerçekten. Son bir tane daha tavşan çıksın bana yeter abi. Üç tane pet takıyoruz zaten büyük ihtimalle. Hatta paramız bitmiş yani, şey yapmama gerek kalmadı. <laughs> Hemen şöyle artık rebirth'imizi atabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi aslında çok iyiymiş rebirth atmak ya. Sadece üç yüz kırk para abi. Para kazanmamız mesela dört katına çıkartabileceğiz direkt. Burada ben petleri aldım. İyi hoş ama petler nerede hiçbir fikrim yok gerçekten. He şimdi geldi çünkü. Öğretici daha yeni bitirmişiz abi. Bayağı şimdi gelen şeyler oldu. Hop mesela bak iki bin altı yüz para kazandık ya. Şimdi abi hemen bir kez daha rebirth atabiliyorum. Ve para kazanmamız çok hızlı artıyor gerçekten. Bayağı iyiymiş ya bu. Biraz şöyle hızlı hızlı rebirth atalım bari. Şu an mesela dokuz kat fazla para kazanmamız var. Mesela şu an yüzde on altı, yüzde on yedi, yüzde on sekiz, hop yüzde yirmi. Aha rekor kırdık. yirmi ikide iyiydi bizim normalde rekorumuz. Şu an ne oluyor oğlum? yüzde yirmi sekize kadar geldik. on altı bin para kazandırdı, şaka gibi. Bayağı iyi. Ve görmüş olduğunuz gibi burada mesela farklı farklı dünyalar da var. Tamamdır. Bunlara da gideceğiz abi. Hemen şöyle petlerimizi bir takalım. Keşke az önce petleri taksaymışız. Bayağı bir bize fazladan para verirdi büyük ihtimalle abi. Şu an mesela yirmi kat daha fazla para kazanmamız var. Sol altından yazıyor gördüğünüz gibi. Ve bakar mısınız saniyesinde sekiz bin para kazandık. Azıcık ilerlediğimiz halde. yirmi altı bin paramız olmuş. Ben bunu direkt olarak ne yapacağım? Bu yumurtadan açacağım. Bakalım ne verecek abi. yirmi beş binlik yumurta umarım iyi bir şey verir ve maalesef en kötüsünden verdi. Peki en kötüsü ne kadar kötü? En kötüsü bayağı bir iyiymiş bu arada yani. Yo değilmiş pardon, dört katmış. Ben yanlış yere okumuşum. Ben şurada on yedi yazıyor ya, on yedi tane köpeğimizi on yedi kat çarpan sandım ama değilmiş o. Mesela şu an rebirth atsak abi yirmi bir kat çarpandan sol altta yazıyor, bakın zaten şurada yazıyor. Kaça çıkacağız? yirmi beşe çıktık. Yani mantıklı ama nereye kadar mesela rebirth atacağız biz sürekli? Burada event var bu arada. Ne istiyor? beş bin para istiyor. Ve bir rebirth atmamız lazım. Okey. Yeni bir eşya geldi bu arada. İksir. beş dakikalık yaşama ihtimali yüzde beş arttırıyor. <laughs> Bence bayağı iyi yardın. Ben şöyle bir event dünyasına gideceğim o zaman abi. Belki orada bizim işimizi bayağı kolaylaştıracak şeyler var. Neden olmasın. Evet yine burada dünyamız benzer fakat... Aha bu ne be? Aha eşleştirme oyunu. En sevdiğim oyun bu arada abi. Çok iyi bak izle. Bak bunda buydu abi. En baştaydı bu. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bu tarz görsel hafıza oyunlarını harbi sevdiğim şeyler. Bak bu da burada abi. Zaten bu easy mod. Dur bakalım. Ne ödül verecek onu merak ediyorum. Hop bu da buradaydı. Bu da burada. Siz bu tarz oyunları seviyorsunuz yazmayı unutmayın. Abi iksir verdi. Çok iyi bu arada abi. Çok sevdim. Şimdi bak dinozor, kurbağa. Bu da taktik şöyle abi. Sırayla gideceksiniz kafanız karışmasın diye. Şu an mesela hep aynı şeyler, hepsi farklı şeyler geldi. Aa dinozor şuradaydı. Tamam. Bu yoktu galiba. Bunlar yoktu abi. Bunların da, aa maymun da şuradaydı. Bak tekte hatırlıyorum kardeşim. Kurbağa şuradaydı. Bu buradaydı. Ee, bu şunun yanında değildi, şuradaydı pardon. Hop bu da buradaydı. Bu buradaydı. Tamam zaten hızlı çocuk ya bu da. Çok zor değildi. Bak şimdi hepsini yeni biliyorum. Bu burada. Bu burada. Ve sonra bak bu da burada. Bakalım bize ne ödül verecek ve abi bayağı iyi ödüller veriyor bu arada. Çok sevdim ben bunun mantığını. Şansımızı falan artıyor daha nadir yaparsak. beş yüz k yumurtası beş bin paraymış. Bundan da birazcık açalım bakalım ne kadar değerliler.
Yani şu an sabaha kadar gidip şey yaparsak pek mantıklı değil ve abi Legend çıktı bu arada, fark ettiniz mi? Yani dediğim şey şu. Sabaha kadar gidip abi sadece merdivenlere çıkıp daha şanslı olmayı beklersek saçma. O yüzden abi şansımızı arttırmamız önemli. Hemen şöyle görüyorum ve çıkarttığımız şeyin gücü kaçmış abi? iki bin beş yüz kat para mı? Ne? Ne? Bu oğlum beş yüz kat para falan yazıyor. Manyak mı oğlum bu oyun? Ve burada yüzde elli ihtimalle ölüyoruz. Aa! Oğlum çok iyi. Adam nasıl gidiyor oğlum o zaman? Ben şu an ölüp duruyorum. yüzde elli ihtimalle yaşayabiliyoruz çünkü burada. Bir daha deniyorum. Oğlum şaka mı bu? yüzde elli ihtimal ve her seferinde öldüm şu an. Daha bir adım bile ilerleyemedim. Yine gidemiyorum. Ne olur gideyim. yüzde elli ihtimalle ölme ya. Abi bu kadar kötü olmamalı lazım. Bir kere gideyim bari ya. Bir kere gideyim, para kazanacağım. Ne kadar kazanacağım ona bakayım ya. Aa, harbi hiç gidemiyorum ha. yüzde elli ve sıfır. Yok hiç gidemiyorum abi. İlginç. Buradan bedava ödülümüz varmış ama he bunun için şey lazım. Buradaki anahtarlıktan bulmamız lazım. Tamam tamam ben buraya bir geri geleceğim ama önce buradan bir dönmemiz lazım abi artık. Çünkü burada hiçbir şey yapamıyoruz gerçekten. Şimdi bakalım kaç para kazanacağız. Önce bir upgrade'lerimizi yapalım abi. Paramız da bitti ama neyse. <laughs> Bakalım şu an dört bin kat çarpanımız var. Bayağı bir güçlüyüz ve iki yüz, üç yüz elli ooo gitti valla. Hemen şu bütün hızları alacağım abi ben çok serisinden. Sonra burada şanslarımız varmış. Bunları da hızlıca alıyoruz. Ve artık çok çok daha rahat bir şekilde yukarı çıkacağız. Bak şu an mesela neredeyiz? yüzde on dörtteyiz. yüzde yirmilere geldik. Tabii mesela artık o kadar fazla şansımız var ki. Normalde yüzde yirmi altı ölme ihtimalimiz olan yerde biz artık yüzde bir ölme ihtimalimiz var ve direkt öldük abi. dokuz milyon para kazandık ama düşünün. Hemen şu şunları da alalım. Şunları alalım. Tamam güzel. Aa, şu an ölümsüzlük mü verdi bize oyun? Abi şaka mı? Ölümsüz olduk şu an. Aa bak burada bu çocuk var abi. Upgrade diyor. Nasıl upgrade edeceğim? Ne var bende? Benden var mı ki bunda? Dur mesela şunu upgrade etsem abi. Upgrade et diyor. Ne oldu ki? Aa bende dur varmış birazcık tamam. Hepsini şöyle birazcık upgrade ettim abi. Tamamdır. Olduğu kadar. Bitti zaten benim param. Hemen şöyle abi en son şu an gidebiliyoruz sanırsam. yüzde yüz elli mi? Abi şaka gibi. Mesela burada şu an yüzde yüz yirmi iki ölme ihtimalimiz var. Ama tabii ki ölümsüzlük açıldığı için abi şu an hile gibi rahatlıkla bunların hepsine geçebiliyoruz. Mesela bunları yine upgrade yapabiliyoruz ama maalesef bizim e, şeyimiz kalmadı ve abi en sona geldik. Ve toplam yedi yüz milyon para kazandık abi. Şaka gibi. Hemen şu en hızlı hız alıyorum abi. Alabiliyor muyum? Aa dur, ilk önce ilk upgrade yapmam lazım. Sırayla upgrade'ler yapılıyormuş. Hemen şöyle yaptığımız zaman tamamdır. Bunları bitirdik. Sonra bunlara geçtik. Abi şaka gibi koş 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 koş. Çok iyi oldu. Hatta dur, event dünyasına gideyim. Orada ölme ihtimalleri çok çok daha yüksekti. Eğer orada ölmezsek aslında bayağı iyi olur ama galiba şu an ölümsüzlüğümüz bitmiş bizim abi. Dur bakayım mesela elli milyonu burada bir yer var. Aa ama sekiz rebit istiyor. Dur o zaman bekle, event dünyasına gideceğim ben. Bakalım event dünyasında bu sefer ne yapabileceğiz abi? Artık ölme ihtimalimiz yüzde sıfır, yüzde sıfır. Tamam gidebiliyoruz en azından abi. Gideyim. Oo bana be bayağı bir ölme ihtimalimiz düşmüş bizim ve üç milyar para kazandık. Şu an bayağı bir eğlenirim abi. Şu an bayağı iyi oldu. Şu an burada bir fark ettim de bize buradan yüzde sıfır virgül on birlik çıkmış abi. Şu bakın legendary olan. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Şaka gibi. İtemlerimizi takalım bu arada. Biz bayağı bir item takmadık abi. Bu kadar ekstra aldık ama hiçbirini takmamıştık. Hemen şu bunların hepsini kullanalım bakalım. Ve ne kadar daha uzak gideceğiz görelim. Zaten bak şu an yüzde sıfır abi. Çünkü çok fazla ölmeme ihtimali var ve abi altın ok. <laughs> Oy, şaka gibi.
Dur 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 dur. Bizim daha fazla rebirth atmamız lazım. Nerede şey ya? Şu an her şey birbirine girdi. Daha hızlı yumurta açma varmış mesela. Dur bakayım deneyelim abi. Aynen bayağı belli oluyor. <laughs> Oyun sizi vermiş sanırsam. Bakar mısın şuna? Ve aha galiba güzel bir şey geliyor. Yavaşladı. Yo öyle değilmiş sanırsam. Şey bitmiş. Hızlı açma süresi bitmiş abi. Oyun sizi çok saniyelik bir şeyler mi getirdi ya? Ben görmedim. Neyse. Hemen şu yukarı çıkalım. Hop bir altı milyar daha aldık abi mis gibi. Şu en iyi petleri taktığımız zaman çarpanımız değişti mi değişti. Artık altı bin kat daha fazla para kazanıyoruz. Ve şöyle Travel'dan bir baktığımız zaman dünya bir, dünya iki. O zaman bir sekiz rebirth yapıp abi e, ikinci dünyaya geçelim ya aynen değil mi? Ama ondan önce abi bütün bir upgrade'leri bitirmek istiyorum. Bakın buranın son upgrade'ini yaptık artık. Ondan sonra buranın da son upgrade'ini yaptığımız zaman tamamdır. Upgrade'leri fullledik. Ve bakalım normal bir şekilde abi buranın sonuna kadar gidebilecek miyiz? Şu an zaten yüzde sıfır ölme ihtimalimiz var. yüzde sıfır, yüzde sıfır, hala yüzde sıfır. Full yüzde sıfır abi şu an. Hop hadi. Ve aa yavaştan başlıyor bu arada. Baksana yüzde otuz falan yani. O zaman nasıl geçeceğiz biz orayı ya? Harbi sıkıntı. Aa artı yirmi beş yumurta açma mı verdi? Nasıl ya? Şu an artı yirmi beşli yirmi beşli istersem yumurta açabiliyoruz. Nasıl? Öyle mi harbiden? Abi şaka gibi. Admin abuza bakar mısın? Oğlum çok iyi bir admin abuz bu arada. Harbi adama helal olsun ha. Sırf şu an admin şey yapıyordu işte. Etkinlik yapıyor diye yirmi beşli pet açma verdi herkese. Şaka gibi. Ama ona rağmen bir şey çıkmıyor. Şaka mı? Harbiden hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Aa bir de hızlı açma verdi. Oğlum ben bu admini harbiden sevdim ha. Ya diğer oyundaki çünkü admin abuse'ları biliyorsunuz abi. Ne olacağı az çok belli ama bu oyunda da hiç beklediğim şeyler geldi şu an açıkçası. Şu an bayağı bir özellik verdi ama ben şu an tamamen buna odaklandım abi. Hatta dur ama kesin ölümsüzlük de vermiştir bu bize. Hemen şöyle bir yukarı çıkayım bakayım abi. Ölümsüzlük var mı? Bayağı bir upgrade var çünkü şu an. Ve harbiden galiba var abi. Ya yokmuş. otuz sekiz dokuz milyar para kazandık ama maalesef yokmuş abi. Açma devam. Açma devam abi. Hadi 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 hadi. Buradan güzel bir şey çıkartacağız. Çıkarsak bile ilk başta görmeyeceğiz. Çok hızlı geçiyor çünkü ama. Bakalım en son anlarız abi. Mesela Epic geldi sanırsam az önce. Ve şöyle bayağı bir açtım abi. Ölümsüzlük var mı diye bir kontrol edeceğim. Şu an neyse hızımız bayağı bir arttı. Büyük ihtimal onu da yine admin verdi diye düşünüyorum. Baksana aşağı düştük abi hızdan. Zaten yirmi beşli pet açmada bitmiş şu an. İstesek daha fazla açamayacağız. Birkaç saniyesi kalmıştı. Ve şu dediğimiz zaman bakalım öldürecek miyiz şu an? Zaten istesek de ölemiyoruz da. Heh, şimdi ölmeye başlayabiliyoruz işte abi. Ve sanırsam tamam ölümsüzlük varmış abi. En sona gittik ve tek seferde seksen milyar para kazandık. Şöyle bir petlerimize de bakmak istiyorum. Mesela güzel bir şey çıkartmış mıyız diye. En iyisini tak dedim ve maalesef abi ancak epic çıkartabilmişiz bir sürü. Fakat Legendary'den bir daha çıkartamamışız. Şaka gibi biz nasıl çıkarttık o zaman onu ya? Şu an yüz otuz üç milyar paramız var. Hemen şöyle bunları açabiliyor muyuz? Yok, bunları hala açma hakkımız yokmuş bizim. O zaman artık rebirth atma zamanı geldi bence abi. Ne diyorsunuz? Hızlı hızlı bir sürü rebirth atacağım. Abi bu sefer de otuzlu pet açma verdi ya. Ama artık paramız yok. Maalesef yapamayız. Zaten uğraşmayacağım abi. Yani o kadar açtık bir kere bile gelmediyse daha Legendary'nin geleceğini sanmıyorum. Şu gelse mesela ne kadar iyi olur yani. Çok da bir şey değiştirmeyecek ya. Sallayın. Biz şu an bir rebirth atalım da bayağı bir. Ondan sonra bakarız. Ve God modu vermiş. Arkadaş bana God modu vermiş. Şu an ben hızlı hızlı ölüp rebirth atmam lazım. Adam bana God mode veriyor. God, God, konuşamıyorum. God mode veriyor. İyi bari gidelim mi şu an? Abi admin ilk kez çok böyle garip bir admin eventi gördüm açıkçası. Siz nasıl buldunuz yazmayı unutmayın yorumlara.
Hayır iyi hoş yani şeyi verdin. <laughs> Ölümsüzlük verdin de şu an bana lazım değildi ki ya. Ben hızlı hızlı ölüp ölüp şu an şey yapacaktım normalde. Onu yapamıyoruz maalesef. Direkt baksana en sona geldim abi, şaka gibi. Hadi vardık sayılır hadi. Ya harbiden şu an ölmek istiyorum bu arada da ölemiyorum. Aşağı atlayınca da saymıyor, hiç para vermiyor. Ve evet en sona yavaş yavaş yürüyerek geldik abi. <laughs> bir milyar para kazandık. Ve kırklı yumurta açma verdi ya. Ben açacağım, dur bakayım, devam edeceğim bari açmaya. Şu an çünkü gittikçe abartıyor abi. Bir de şans versin, aynen onu da verdi. Tamamdır. Bakın bu açmaya devam etsin hızlıca bir. kırklı kırklı açıyoruz, artık daha da hızlı açıyoruz. Ve daha da fazla açıyoruz. Ama dur dur hızlaşma vermedi. Verdi mi şu an? Dur bakayım. Dur hızlaşma vermesi lazım abi, böyle olmaz kardeşim. Çok yavaş açıyoruz. Aa şaka gibi hızlaşma vermesi için şu an bayağı yavaşız. Neyse açsın bu açabildiği kadar. Bakın birkaç dakika zaten şu an boostumuz var. Boost bitince görürüz neler çıktı çıkmadı. Ve tamamdır, hızlaşma geldi sonunda. <laughs> Bir an korktum yani. Evet iki dakika boyunca açtık. Bakalım bir şey gelmiş mi? Uy dört tane legendary gelmiş bu arada. Bayağı iyi ha. Güzel. Artık neredeyse on bin kat daha fazla para kazanıyoruz. Ya yine verdi. Hayır abi açmayacağım daha fazla, yeter artık. Vallahi yoruldum. <laughs> Rebirth atmak istiyorum ben sadece şu an ya. Lütfen ya. Ya da açsak mı, ne diyorsunuz abi? Gelin açalım ya. Zaten bir kere verecek admin abuse'da. <laughs> A F K bırakacağım. Yapacak bir şey yok abi. Ben burada bakayım. Gidiyorum abi. Ne kadar ne gelirse ne, ne olursa hep birlikte göreceğiz. Bayağı bir uzun süre açacak sanırsam çünkü adam bayağı bir şeyler basıyor şu an. Amacım şu an huge pet'i çıkarmak. Bayağı bir zaten çıkarttık. Daha fazla çıkartmaya gerek yok da. Bir de bunların en iyisi huge bir pet var. Bakalım onu çıkartabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ve hazır mısınız? Sizce abi bir şey çıktı mı? Bakalım. Yine şu an event'e kadar açtık ve hop. Hadi bakayım. Yok maalesef. Toplam altı tane dragonumuz olmuş ama onun dışında başka bir şeyimiz yok. Şimdi size rebirth atacağım bakalım. Hatta rebirth içinde yeni bir taktik buldum abi. Bakın size de göstereyim onu. Yolun yarısına gelen rebirth atıyoruz. Ama niyeyse ölmüyorum şu an. Yine mi ölümsüzlük var şu an? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bunu upgrade yapalım bari. Bizim upgrade için birazcık şeyimiz vardı sanırsam. Şöyle yaşama şansımızı arttıran falan upgrade'lerden birazcık yaptım bakalım. Şu an ölme ihtimalimiz yüzde yüz bir ihtimal. <laughs> Ama hiçbir şey olmuyor. Gravity Coil diye bir şey varmış abi. Sizlere göstermek için bunu alacağım bakalım. Ne işe yarıyor gerçekten hiçbir fikrim yok. elli Robux. Yani Gravity Coil'in orada zıplamak için kullanılan bir şey ama. Pardon, ne işimize yarayacak ya bu bizim? Herhalde uçarak kaçıyoruz yani benim anladığım kadarıyla. Ölmeden kurtulmak için. Hiçbir dokunmadan abi geçersek sonuçta ölmüyoruz. İlginç bir mantıkmış. Hızlı olsa da neyse anlarım da. Niye bunu koymuşlar bilmiyorum gerçekten. Ve tamam bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tüm hızları alacağım abi. Ve en sona geldikten sonra rebirth atacağım. Aa tamam artık ölebiliyormuşuz, iyi bari. O zaman atabiliriz rebirth istediğimiz zaman. Şu hatta yine ilerleyeyim ben yine de, ne olur ne olmaz. Ve bak tam hop. Zık. Tam zamanda açtık abi. Artık altmış yedi tane yumurtayı aynı anda açabiliyormuşuz da ne yapacağız bu, bunu Allah rızası için oyun yapımcısı. Yani bir soru kendine, ne yapacağız oğlum biz bu kadarını? Allah'ım delirdi adam, çıldırdı vallahi. Baksana şunu Allah rızası için karşı karşılaşıyoruz ve ne kadar hızlı açıyoruz abi. Ona rağmen büyük ihtimalle secret'ı çıkartamayacağız ama. Yani adam harbi çıldırdı ya. Nasıl bir sistem yazdı bilmiyorum ama istediği kadar fazla pet açmamızı sağlayabiliyor ve istediğimiz kadar hızlı açmamızı da sağlayabiliyor. Şu an daha da hızlı açıyoruz mesela. Bak düştü şu an geri. Ne oldu oğlum ya? Şuna baksana. Yani üç bin altı yüz tane bu petten falan var bende şu an. Ne yapacaksan bu kadarını. Ve sonunda abi sekiz rebirth ulaştık. Yani bir sonraki dünyaya geçebileceğiz. Ya çok bir farklılık yok ama en azından bir tane dünyayı sizlere göstermek istiyorum. Çünkü rebirth atmak gerçekten oyunda Çok garip bir zorlukta. Anlamış değilim. Hemen şu tabii birazcık upgrade yapmak da önemli abi. Upgrade yapıp gidelim oraya. Ama şu ölme ihtimalimizi azaltacak upgrade'leri yapalım. Şöyle bir tık da para kastık mı tamamdır, gidebiliriz. Artık mesela yüzde elliye kadar yüzde sıfır ölme ihtimalimiz var. Bir tamamdır, admin abuse zaten komple bitmiş. Şimdi nasıl gideceğiz abi oraya? Büyük ihtimal şuradan bir şuraya mı geçeceğiz? Aynen. elli milyonu alıyoruz buraya. Ve bakın orada yeni bir makine varmış. Sanırsam birleştirme makinesi mi? Dur bakayım, inşallah odur. Bayağı bir işimize yarar ve evet bakın burada yine şeyler de var abi, görmüş olduğunuz gibi. Ve evet bunları abi altın yapabiliyoruz artık. Hayda dur. Dur o zaman şunları bir önce yapalım abi. üç bin iki yüze çıkıyor zaten bunlar her türlü. Hop şöyle. Güzel. Birleştirip daha güçlü yapabiliyoruz. Her türlü işimize yarayacak bu bizim. Şimdi, şimdi en iyini taktığımız zaman artık abi full bu şeyden takıyoruz. beş yüz kalık ayıdan takıyoruz. Şimdi hadi bakalım. Tek tek abi bütün dragonları deneyeceğiz. Aha biri oldu abi, çok güzel. Hop. İkincisi olmadı. Üçüncüsü oldu. Dördüncüsü olmadı. Olduğu kadar yapacak bir şey yok. Bu da olmadı. Hop. Bu da oldu. İyi be, bayağı oldu bu oradan düşündüğünden. Baksana. üç dört tane olmuş zaten ve yine God modu var abi. O zaman hızlıca bir gidelim bakalım ve para kasalım. Şu an para çarpanımız yirmi kat. yirmi bin kat daha doğrusu, pardon yirmi kat derken yirmi bin kat demem lazımdı. Burada bir yine upgrade'leri varmış abi. Bir bakalım, LeBron abi var burada. Ne yapıyorsa burada. Bak mesela fazladan yumurta açmayı buradan kendimiz ayarlayabiliyor musunuz yine? Para kazanmayı da arttırabiliyoruz. Bunu da arttırabiliyoruz. Hepsini arttırak ya işte. Yavaş yavaş. yirmi puanımız var şu an upgrade için. İlginç bir oyun gerçekten. <laughs> Ve anda en sona gittiğimiz zaman toplamda bize bayağı bir milyar para verdi tabii ki de. Hemen şöyle bütün upgrade'leri alıyorum buradan. Hızlıca hepsini alıyor. Hem hızımız bayağı bir arttı. Hem de bakın mesela az önce kırk milyar kazanmıştık. Bu sefer gidemediğimiz için kazandık. Çünkü God modumuz yok maalesef. Neyse sıkıntı yok. Olduğu kadar gittiğimiz kadar biz de. <laughs> Harbiden God modsuz da bayağı zormuş ama burayı bitirmek. Şuna baksana. Size bak. Şu an yüzde yüz altmış beş ölme ihtimali var normalde. Ama bize tabii şeyden dolayı bu sıfır ama nereye kadar sıfır abi? yüzde yüz otuzlara kadar sıfırmış mesela ölme ihtimalimiz. Sonradan bir anda artıyor. O zaman şimdi şu zıplama şeyini kullanacağım bakalım. Tam ucundaki atlayacağız abi. LeBron'un orada atlamam lazım benim ve çok da gidemedik ya. Düşündüğüm kadar gitmedi. Şeker dünyası var burada. Ve bunun içinde on altı rebirth istiyor. Yani on altı rebirth bir tek sıkıntı yoksa para olarak çok bir sıkıntısı yok ama şu dur bakayım abi. Buradaki yumurtalardan da açmak istiyoruz. Belki buradaki yumurtalar aşırı güçlüdür, bilemeyiz. Biz hala şeydeki yumurtaları kullanıyoruz. Yani denemekte fayda var. Şöyle bir baktığımız zaman abi her andan burası çok güçlüyse ayıp olur diyecektim. Hiç güçlü değilmiş, tamam. Yani <laughs> harbiden sıfır güç. Vay arkadaş ne garip bir oyunmuş ya. Değil mi? Eğer bu video güzel bir gelirse bu tarz oyunun devamını çekeceğiz. O yüzden beğenmeyi, yorum yapmayı vesaire unutmayın. Ne güzel en son abi şeyimiz vardı. God modumuz olduğu için hıp hızlı bir şekilde en sona gidebilmiştik ama artık maalesef gidemiyoruz. Şöyle bir şey deneyeceğim bakalım. Buradan zıplayıp hop. <laughs> Zıplama şeyin bir işe yaraması lazım abi, bana ne? Şu an maksimum altı milyar altı milyar kazanabiliyoruz mesela. Dur bakayım. Ee, başka bir dünyaya gitsek abi. Şöyle travel'dan event dünyasına gideceğim. Bakın altı milyardan daha fazla kazanıyorsak gerçekten şu an event dünyası bayağı bir güçlü demektir. Hem burada bakın ölme ihtimalimiz çok çok daha düşük. Nereye kadar ölmüyoruz biliyor musun burada? Hala yüzde sıfır, hala yüzde sıfır. Abi neredeyse sona kadar yüzde sıfır mı? Evet. En sona sadece yüzde dört ölme ihtimali. Şaka gibi abi. En sonda öldüm. Oğlum ciddi mi bu oyun? yüzde dört ihtimal dedim ve yüzde dört ihtimalle harbiden öldüm abi. Vay arkadaş ya. Başka kimsenin başına gelmez herhalde ya.
Vallahi ayıp ya. Hemen şuradan abi şunları da alalım bari. Garip burada upgrade'ler var. İnşallah bir daha ölmez ve tamam. Abi iki yüz yirmi beş milyar kazandık ama şimdi ya. Vay arkadaş ya. <laughs> Yani bu kadar fazla parayı ne yapacağız diye düşünüyorum. Maksimum upgrade yaparız biraz daha. Mesela şu trilyonlar çıkalım abi. Milyardan sonra trilyon geliyor değil mi? Aynen. Ama şu bir kez daha gittiğimiz zaman trilyona geleceğiz zaten neredeyse. Hatta mesela yirmi Robux'a dört kat para alırsak ne olacak? Şu an iki kat paraydı bu. Ve yirmi bin toplamda şeyimiz var. Bunu aldığımız zaman abi hiç artmadı bile galiba. Evet. Çünkü etki etmiyor. Toplama olduğu için sanırsam etki etmiyor. Eğer katlama katlama olsaydı mesela direkt yirmi binden kırk bine çıkması lazımdı bizim para kazanmamız. Ama toplama olduğu için küsurat değişti sadece. Bu arada trilyona ulaşmışsınız mesela. Hemen şöyle bak, buradan şeye gidelim bakalım. Ve bak uuu, bayağı bir şey alabiliyoruz ha. Şuna baksana. Hızdan falan bayağı bir şeyler var. Şu ölme şansımızı azaltacak şeyler almak istiyorum birazcık bakayım. Sonra hıza yatırabiliriz kalanını. Bakalım ne kadar gidebileceğiz bu sefer. Normalde Lebron'dan birazcık ileriden sonra ölüyorduk abi. Mesela bak şu an ölüyorduk az önce. Ama uuu bu sefer bayağı bir gittik yüzde sıfır. Şuna baksana hala yüzde sıfır. Şaka be abi, dört yüz yani yüzde dört yüz ölümü ihtimale kadar sıfırdı. Çok iyi. Bayağı bir güçlendik gerçekten. Ve evet, böylece bu videoda bu oyun içinden geçtik. Açıkçası ben gerçekten bayağı beğendim. Eğer bu video güzel bir gelirse buna benzer başka oyunlar oynamayı planlıyorum. O yüzden video beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca ikinci kanalıma yeni bir video atmıştım. Onu izlemek için şu an altta ikonu var. Oraya tıklayıp ikinci kanalıma direkt gidebilirsiniz. Ve hazır oraya gitmişken de abone olup bildirim açmayı unutmayın. O zaman başka görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.